Filan.
Evet.
Çok güzel bir şekilde noktalarım diyor. Çok da haklıdır yani. Ve bunu başarabilecek tipte bir adam.
Doğru. Hocam Fatih Terim'le ilgili ısrarla sorular geliyor. Galatasaray'ın teknik direktörü de belli değil ki şöyle söyleniyor. Gerçekten Fatih Terim bekleniyor. Hatta Fatih Terim'in bir açıklaması vardı bu milli takım maçlarına gitmeden önce. Hani küstahça olmasın da bir zarf atar gibi deniyor. Zarf attı sanki Galatasaray'a.
Ne zarfı attı?
Yani şöyle bir açıklaması oldu. Hani bana ihtiyaç duyulursa gelirim gibi bir açıklaması oldu.
Şimdi bak bir şey söyleyeyim. Türk futbolunda maalesef çoğu insanın kıçı başı ayrı oynuyor. Bunu genel anlamda bir kişi genel anlamda kullanıyorum. Kimin eli kimin cebinde. Şimdi Galatasaray hocasını daha belli etmedi değil mi?
Belli değil. Arayışlar sürüyor.
Haziran'ın 6'sına geldik.
Evet.
Belki bir ay sonra filan veya 25 gün sonra kulüpler, takımlar sezon açacaklar. Galatasaray hocası belli değil. Şimdi şöyle de alabiliriz. Bunu çok ciddi anlamda bir ciddiyetsizlik ve basiretsizlik olarak da algılayabiliriz. Veyahut da kapalı kapılar ardında Fatih Terim'le görüşmeler yapıldı. Fatih Terim'in Fransa'daki şampiyonanın dönüşü bekleniyor da düşünebiliriz. Bilmiyorum.
Değil mi?
Evet.
Ersun Yanal Trabzon'a geldi. Onlarda da şu anda ses seda yok transferde.
Abi Trabzon bir daha önümüzdeki bir 20 yıl falan şampiyon olması imkansız. Kimse kızmasın bana.
50. yıla şampiyonluk parolasıyla geldi.
Ya nasıl olacak? Tamam güzel, Trabzon bir renktir. Trabzon Türk futbolunda bir mihenk taşıdır. Kabul. Çok önemli bir renktir. Bunu da kabul ediyorum. Ama Trabzon'un seyirci dinamizmi değil, para dinamizmi arızalı. Yani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon bunlar büyük camia. Para olarak Trabzon diğer üç takım kadar büyük camia değil parasal anlamda. Algı olarak okey, manevi olarak okey, hiçbir lafım yok. Artı bu ne olduysa bu Trabzon'a son 3 senede falan anasını ağlatmışlar. Hani tırnak içinde içi boşalmış diye bir laf vardır ya. Trabzon darmadağın olmuş. Parasal olarak. En iyi, çok iyi niyetten asla şüphe etmediğim yeni başkanları Muharrem Bey biliyor. Ama hakikaten Trabzon şu anda UEFA'dan ceza kapıda, uyarılar geldi, bütçeler sıkıntılı, bunu toparlayabilecek paraların gelme ihtimali çok az. Sıkıntı büyük.
Bir arkadaşımız söyledi. Biz de yayına başlarken unutmuştuk aslında. Muhammed Ali ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Allah rahmet eylesin. Çocukluğumuzun kahramanıydı. Rahmetli babam sabaha karşı böyle 5 falan sahilde miydi maç beni kaldırdı. Şampiyon maçı. O zamanlar var ya hani bir dünyaca ünlü boksörü sırf Müslüman olduğu için biz sahiplenmiş, benimsemiştik, aşık olmuştuk. Onun için sabahları erken kalkardık. O şampiyonluk ünvan maçlarını seyrederdik. Allah rahmet eylesin. Çok çekmişti. Büyük bir şampiyondu, büyük insandı. Tanışmadım tabii yani yanlış anlamayın, hiç tanışmadım. Allah rahmet eylesin.
Bu boksu dışında Vietnam Savaşı'na karşı çıkışı
Vietnam Savaşı'nı vicdani reddetti. Bu yüzden tacize uğradı. Irkçılık, zenci olması nedeniyle, siyahi olması nedeniyle ırkçılığa maruz kaldı. Daha sonra dinini değiştirdi. Bana göre din değiştirmesinin temel nedenlerinden biri de uğradığı haksız muamelelerdi. Savaşa gitmedi Vietnam Savaşı, Vietnamlar benim düşmanım değil, ben oraya kurşun sıkmam dedi. Bu yüzden dinini değiştirdi, cezalar aldı ve büyük şampiyon olarak Hakk'ın rahmetine kavuştu.
efsane. Aziz Yıldırım Terenavi neden konuşmuyor hiç? Hiç gündeme gelmedi.
Getiremiyor belli. Bak zaten niye belli biliyor musunuz? Aylar önce Beyaz Futbol'a bir menajer bağlandı.
Evet.
Dedi ki, bu çünkü menajer Ukrayna'da filan iş yapıyor. Abiler dedi bizim Beyaz Futbol ekibinde. Terana ile Vitor Pereira oyuncu transferlerde Fenerbahçe'yi boğdular. Yani cebellezin yaptılar. Yani avanta aldılar. Biz de dedik ki sen bunu nereden, insanları böyle belden aşağı girme kardeşim. Sen bunları nereden çıkar? Duydum. Duymakla olmaz falan dedik. Adama karşı çıktık. Fakat aradan 2-3 ay geçti. Birden bayram değil, tayran değil. Ferana birden sessiz bir şekilde kovuldu. Sonra Aziz Başkan bir basın toplantısı, size ne kardeşim? Ben getiririm de götürürüm de diye çok böyle kaçamak bir cevap verdi. Demek ki bazı şeyler gerçek payı varmış gibi görünebilir.
Bir arkadaşımız sağlığınız nasıl demiş hocam.
İyi Allah'a şükür bir yaramazlık yok.
Değil mi?
Kötü mü görünüyorum?
Bir sıkıntı yok. Yo.
Yorgunum yalnız biraz.
Bence gayet iyi gözüküyorsunuz hocam. Milli takımda başta konuşmuştuk. Bir arkadaş da sormuş yine. Cenk mi Burak mı sizce?
Bence Burak.
Siz Cenk'i beğeniyorsunuz.
Bence Burak.
Burak oynamalı.
İlk 11'de ikisinden illa biri başlayacaksa Burak başlamalı bence.
Burak diyorsunuz.
Sen?
Hocam bence de Burak.
Ya da niye?
Ya şöyle bir kere daha tecrübeli.
Daha çabuk.
Daha çabuk. Bir de Fatih Terim'in vazgeçemediği bazı oyuncular vardır.
Var. Var.
Tahminim o yani.
Olabilir.
Bazı oyunculardan vazgeçmiyor. Eğer oyuncuyu seçiyorsa arkasında duruyor ve devam ediyor.
Doğrudur. Doğru söylüyorsun.
Siz Euro 2016'ya gidecek misiniz?
Hayır gitmeyeceğim. Televizyondan seyredeceğim.
Televizyondan.
Sen?
Ben gitmeyi düşünüyordum da vize işlerini halledemedim hocam.
Niye?
Vallahi.
Biletin var mı?
Hocam ben Kur'an'ın çekildiği gün buradan da söyleyeyim mi? 100 liraya uçak bileti aldım Paris'e. Ama vize işlerini halledemedim.
Niye halletmek çok basit.
Ya pasaport evet başvursam alır, çok rahat alırım.
Schengen vizesi. Niye ben? Niye gitmiyorsun?
Geç kaldım hocam.
Ha, tamam.
Yoksa uçak biletini aldım biliyorsunuz.
Biletin var mı peki? Hayır, hayır, hayır. Maç bileti.
Ha, maç bileti. Onda sıkıntı yok. Onu ayarlardık hocam.
Kim bulacak?
Milli takımda arkadaşlarımız var hocam.
Peki.
Hocam Emre Çolak Deportivo. İlk transferi bize tabii oldu.
Oldu mu?
Resmen 3 yıllık imza attı.
Ne alacak?
Bundan sonraki futbolu resmi olarak açıklanmadı ama şöyle söyleyeyim, Galatasaray'ın en az kazananıydı. 500 bin dolar alıyordu. 900 bin euro alacak yıllık.
Net mi brüt mü?
Net hocam.
Güzel para.
Avrupa'da açıklanıyorsa eğer bir transfer, o para net hocam. Vergiyi katmıyorlar.
Tamam. Güzel para. İyi olur. Bak o futboluna ben Emre Çolak'ın futbolcu kumaşını çok beğenenlerdenim. Ama ne oluyorsa oluyor, bir yere geliyor tıkanıyor. Çok güzel işler yapıyor. Bakıyorsun okyanusu geçip derede boğuluyor filan. Yoksa önemli. Topla çok yumuşak. Önemli özellikleri olan. Zaten boru değil bu. Deportivo'ya gitti kardeşim. Boru değil.
Türkleri de seven bir kulüp biliyorsunuz.
Kim oynadı daha önce orada? Şey mi oynadı?
Hayır, hiçbir Türk oynamadı ama Deportivo taraftarına şey diyorlar. Bunlar Türk gibi çılgın diyorlar.
Ha, iyi hadi bakalım. Çılgın, çılgın çılgını bulur orada.
Her maçta Türk bayrağı açıyorlar.
Evet.
Hocam Hakan Çalhanoğlu mu Volkan Şen mi demiş bir arkadaş.
Farklı yerlerdeler.
Değil mi?
Biri sağda, biri solda.
Kıyaslamak zor yani.
Evet.
Evet, biz de artık yayının sonlarına doğru geldik. Size teşekkür ederiz. Bundan sonra da devam edeceğiz zaten programlarımıza.
İnşallah, inşallah bir aksilik olmazsa ben de Türk basınının yükselen yıldızı, internet spor basınının yükselen yıldızı Sporcope'u kutluyorum. Daha nice senelere inşallah. Periskop hesaplarımız da devam edecek inşallah.
Bu arada şeyi de hatırlatalım. Facebook hesabı açtık size.
Ha ben onu sen takip edeceksin.
Evet.
Ben de takip edeceğim de sen de edeceksin.
Aynen, aynen. Oraya da bir gün içerisinde 1500-2000'e yakın insan geldi. Orayı da takip ediyorlar.
Öyle mi? İyi hadi bakalım.
Evet hocam. Sürekli mesajlar da atıyorlar size. Nihat oynadı Deportivo'da diyor da Nihat oynamadı.
Oynamadım.
Real Sociedad'da oynadı.
Sociedad oynadı, evet.
Son bir soru, Sinan Gümüş mü Volkan Şen mi demişler ama artık geçti gitti.
Şu anda tabii ki hayır. Yani geçmese de şu anda Volkan Şen ya. Yani şu anda hani Volkan Şen.
Değil mi hocam?
Bakın Türkiye şunu yapmamalı.
Kesinlikle yükselen
İki maç oynayan oyuncuyu efsane haline getirmemeli. Tıpkı Emre gibi, Sinan Gümüş gibi. İyi kumaşlar çok iyi yerlere gelebilirler ama şu anda Volkan Şen.
kilo almışsınız hocam diyorlar.
Almışız.
Yo, gömlek bence biraz böyle.
Yo almışım da almışım.
Set kıyafeti.
Lan bu yaştan sonra Brad Pitt mi olacağım?
Hocam teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.